Anadolu Hayat Emeklilik. Bireysel emeklilik ve hayat sigortası alanında faaliyet gösteren Türkiye'nin güçlü şirketlerinden biridir. Finans sektörünün önemli oyuncuları arasında yer alması, düzenli nakit akışı ve istikrarlı büyümesiyle yatırımcıların ilgisini çeker. Güçlü yönler, bireysel emeklilikte geniş müşteri portföyü, sigorta ve emeklilik sektöründe sürekli büyüyen pazar, düzenli kar üretme kabiliyeti, temettü potansiyeli yüksek şirketlerden biri. Zayıf noktalar, riskler, faiz ve enflasyondaki değişimlerden etkilenebilir. Sektörün genel olarak regülasyonlara bağımlı olması. Genel yorum, Anadolu Hayat Emeklilik, defansif yapısıyla dalgalı piyasalarda güvenli liman arayan yatırımcılar için öne çıkar. Düzenli kar ve temettü potansiyeliyle uzun vadeli portföylerde düşünülebilecek hisselerden biridir. Benim yorumum şu: Anadolu Hayat Emeklilik. Güvenilir ve istikrarlı bir şirket. Özellikle bireysel emeklilik ve hayat sigortası alanında sürekli gelir üretmesi uzun vadede avantaj. Ayrıca düzenli kâr ettiği için temettü potansiyeli de yüksek. Bence kısa vadede büyük sıçramalar beklenmez ama uzun vadede portföyde tutulabilecek, güvenli ve defansif bir hisse. Ben olsam uzun vadeli yatırımlarda portföye eklerdim. Yatırım tavsiyesi değildir.